Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ayına doğanlar için, yükselen Koç burcu için Eylül ayı ilgili tarot açılımı yapıyorum. Bakalım Eylül ayında Koç burcu için neler bekleniyor, nasıl önemli olaylar olacak, hangi değişimler yaşayacak Koç burcu Eylül ayında. Koç burcu için niyet ediyorum, yükselen Koç burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum, abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum ve izleyicilerin de e, kanalıma destek olmasını rica ediyorum. Beğeni koyun, güzel bir yorumlarınızı yazın. Ben bu bundan size çok minnettar olurum. Evet Koç burcu, bakalım Eylül ayında senin için neler öngörülür. Genel durumunuzdan bakıyoruz. Genel durumumuza arkadaşlar. Aziz kartı. Evet, Aziz kartımız bize neler işaret eder arkadaşlar? Eylül ayında bu kartımız diyor ki man, ma, e, manevi bir değişim bazı Koç burcu yaşayacaklar. Ayrıca ruhani meseleler ön planda olacak. Ruhani meseleler, etik meseleler, belirli ritüel meseleler olacaklar ve ayrıca eğitim meseleleri buradan ön planda olacağı bize bu kartlarımız söyler. Bu kartımız diyor ki çünkü bazı şeyler öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çoğu olan şeyler öğrenmeniz gerekiyor ve bazı şeyler kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Burada kartlarımız bunu bu konudan hangi konularda eksikleriniz varsa bu konunuzu Eylül ayında geliştirmelisiniz görünüyor. Aşk ilişkiler konuda Aziz kartımız her zaman belki e, doğru düzgün giden bir ilişkiler ilişkilerden belki evlilik kararları alınabilir. E, ya da sıkıntı olan ilişkilerden bir e, nasıl bir kararlar, e, uyum kararları, barışma kararlar alınabilir. Ve buradan görüyorum etrafındaki insanlarda, arkadaşlarda size güzel ilişkiler, güvenilir bir ilişki görünüyor genelinde. Ve bu kartı söylüyorlar, söylüyor ki bak iş konularda buradan, iş para konularda buradan büyük kararlar alınmayacaksınız görünüyor. Ee, kurallara göre hareket etmenize, sisteme göre, talimatlara göre hareket etmenize daha iyi olacak ve e, bir sorun varsa geçici çözümlerinizi aramanıza gerektiğini söyler arkadaş. Bir sorun varsa, iş konusunda bir sorununuz varsa geçici bir sorunlarınızı aramanıza fayda olacak. Bak burada Aziz kartı ayrıca bir öyle bir bilgilerle kişilerde, öğretmenlerden, uzmanlarda bir görüşmeleriniz var. Belki bu da siz olabilirsiniz. Koç burcu bir öğretmen, bir uzan, uzman, belki öyle bir işiniz var ve bu buradan görüyorum bir sürü insanlardan bir iletişiminiz var ve burada insanlar gelecek sizden bir tavsiye, bir yardım e, isteyebilir.
Evet, aziz kartımız bunlar söyler. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, asalar ası buradan görüyorum. Asalar ası ne demek arkadaşlar? Bu da yeni başlangıçlar temsil eder. Yeni baş genelinde yeni başlangıçlar e, yapabilmek için bir şansınız olacak arkadaşlar. Unutmayın ki her zaman bir şey yeni yapmak, e, hayatında planları e, gerçekleştirmek bir bir şansınız olacak. Ama her başlangıç, unutmayın ki her başlangıç arkadaşlar bir risk taşır. Ama bu kartlarımız diyor ki biraz riskleri riskleri almalısınız diyor. Biraz risklere girmelisiniz. Çünkü bak, riske girmeyen öyle bir şey var. Atasözü var. Riske girmeyen şampanya içemez. Kutlama yapamaz. Onun için Eylül ayında evet bir e, bir şey yapmayı düşünüyorsunuz. Bir yeni bir fikirleriniz çıktıysa bunları yapın. Evet, riskler var. Bunları riskler en azından indirin. Ama çoğu riske girersiniz. Bunun sonucu başarılı bir sonucu alacaksınız öngörülüyor arkadaşlar. Aslı aslı bunu. E, ayrıca özel hayatınıza dair burada yeni başlangıçlar, yeni görüş, yeni tanıdıklar, yeni aşklar doğuşu olabilir. Ama her zaman bu kart dediğim gibi uzun vade uzun vade bir şey buradan e, vade etmez. Hmm, evet ama heyecan verici olaylar olacak. Her zaman söyler. Heyecan verici ve unutmayacak, ömür boyu unutmayacak bir olaylar olacak. Öyle bir insanlarla tanışacaksa, öyle bir insanlarda benim eğlen bir ilişkiniz olabilir. Bu heyecan, yaşattığınız heyecanlar size ömür boyuna kalacak. İş konusunda da burada yeni bir başlangıçlar olabilir. Kariyer ilgili yeni bir başlangıçlar. Dediğim gibi riskli olabilir ama bazı riskleri gözünü e, almalısınız ve en azından indirmelisiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Koç burcu. Evet, kılıç üçlüsü. Evet arkadaşlar, kılıç üçlüsü biraz nahoş bir kart. Ee, ne demek bu? Bu, bu kartımız söylüyor ki önümüzdeki ayda biraz sorunlu e, sorunlar görünüyor ayrıca dedim her şey güzel gibi biraz hayatıyla gerçekliğiyle karşılaşacak Koç burçları görüyorum. Biraz dediğim gibi kavgalar, kırgınlıklar, kızgınlıklar karşı karşı kalabileceğinizi görüyorum. Ee, bu da hayatınıza çok biraz endişe getirecek görüyorum. Hayatınıza hmm, insanlar arasına çıkan farklılıkla dolayı öfkenin gireceğinizi söylüyor. Anladın mı? Anladınız mı? Ee, Kart diyor ki kart yanılsamalarını ortadan kaldırarak hayatın olduğu gibi gösterir ve bu gerçek kalpten acıya neden olarak hoş olmayan bir hayat dersini verebilir. Bu ayrıca ilişki konularda bu kartımız biraz e, zor bir kart gösteriyor, anladınız mı? Bak e, bu ne demek? Aşk ilişkilerde bir kavgalar, kırgınlıklar, e, hatta bir ayrılıklar getirebilir bak. E, ve ayrıca bir rakipleri çıkışınıza ortaya gösterebilir arkadaşlar. Bunda mücadele etmeniz gerekir ya da bak mesela bir rakiplerinize çıkışınızdan dolayı özel hayatınıza rakipleri çıktığından dolayı biraz kalp kırıklığı ya hayal kırıklığı yaşayabileceğinizi öngörülüyor arkadaşlar. Onun için böyle bak durumları yaşamamak için kartlarımız burada Aziz kartı size baştan çıktı. Neden arkadaşlar? Diyor ki e, ne demek? Eylül ayında Ko, e, Koç burcu mutlaka sisteme göre hareket etmelisi, adete göre, etik kurallara göre hareket edin. Bak böyle bir durumları yaşamak istemiyorsanız, kimseye kırmak istemiyorsanız, kimsenin de sorunu yaşamak istemiyorsanız mutlaka size verilen te, e, talimatları, size gereken uymak kurallar varsa bunlara göre hareket eder, hareket edin ve böyle bir durum yaşamayacağınızı görüyorum. Dediğim gibi ayrıca para konusuna, iş konusuna burada bir büyük bir yatırımlar görünmüyor. Aziz kartı diyor ki burada büyük Eylül ayında büyük kararlar almamalısınız. Dediğim gibi yüklü bir yatırımları almamalısınız. Ayrıca çalışın, çabalayın. Bak çalışın, çabalayın ve e, meyveleri ondan sonraki aylarda, ondan sonraki yıllardan alacaksınız. Ve ayrıca Aziz kartım dediğim gibi manevi meseleler, ruhani meselelerle daha çok odaklanmalısın ve kurallara uymalısınız Koç burcular. Ve ayrıca dediğim gibi geçmişine dair bazı Koç burcu bu hayal kırıklığı, bu kalp kırıklığı yaşadıysanız bu ne demek? Aziz kartım burada bir uzmanla görüşmek, bir uzmanla görüşmek size o kişi verdiği tavsiyeler sizin bak hayatında yeni başlangıçlar yapmaya yardımcı olacak. Bak geçmişinize dair bu yaşadığınız kalp bir acı yaşadıysanız bir psikoloğa görünse, bir uzmanla görünse bu da siz, bu kişi size verdiği yardımlara hayatında yeni bir başlangıçlar yapabileceğinize görüyorum. Evet, burada kupa ikilisi görüyorum.
Evet, kupa ikilisi bize e, önümüzdeki ay neler öngörülüyor arkadaşlar. Bu kartlarımız söylüyor ki Koç burcu bir uyum içinde olmalısın ve karşılıklı anlayış içinde olmalısın ve karşıki, karşındaki insanlara mutlaka fikirlere, düşüncelere saygı olmalısın. Her zaman e, kupa ikili diyor ki her zaman bir orta yolu bulmalısın diyor. E, ortadan hareket etmelisiniz. Her zaman anlaşma içinde, uyum içinde olmanız seni için mutluluğu getirecek gibi görünüyor. Kupa ikilisi burada görüyorum. Bak, bir sevinen bir olaylar olacak, bir buluşmalar. Bazı Koç burcu için bir önemli bir buluşmanız olabilir. Bu da size çok sevindirecek gibi görünüyor. Çünkü sevdiklerinizle buluşacaksınız. Ya da uzun zaman beklediğiniz birini gelmezsin. Bu kişi gelebilir. Ya da evinize gelebilecek olan misafirler sizi çok fazla mutlu edecek gibi görünüyor. Çünkü de bu kupa ikilisi biraz karşılayacağınız insanlarda ikinizden, bak iki tarafta e, duygunuzu uyandıracak. Bak bu karşılaşma ikinizi de sevindirecek bak. Karşılıklı şeyler görüyorum burada. E, ayrıca bu kartımız tabii ki bir uyum, uzlaşmanın, uzlaşma, anlaşmalar yapabileceğinize görünüyor. Mesela birinde bir mesele vardıysa, birinde bir anlaşmazlık vardıysa bu anlaşmazlıkları orta yolu bularak, bularak bir sona ettirebilirsiniz. Barışabilirsiniz. Ama orta yolu bularak siz de kimse özür istemeyecek, siz de kimse de özür dilemeyin. Bir anlaşmazlık varsa bu ne demek? İki kişi, iki yetişkin insan konuşup bir orta, orta yol bularak bir anlaşmaya varmalısınız. Evet, tılsım dokuzlusu. Evet, tılsım dokuzlusu bize arkadaşlar ne söylüyor? Bu bir kart, finansal bir kartımız. Ne, ne diyor ki önümüzdeki ayda, Eylül ayında maddi başarılar öngörülüyor. Ve e, finansal başarılara, maddi konularda bir refah, bir yükseliş bekleniyor Koç burcu için. Ne demek bu? Ee, ne bileyim, borsa, kriptolarda oynuyorsanız burada bir yükselişi görünüyor sizin için. Bak aldığınız borsaları, yaptın, ne bileyim yaptığınız yatırımları bir yükselişi görünüyor arkadaşlar. Bu da size çok mu mutlu edecek. Ya da e, bilmiyorum, çalışıyorsunuz, işinizde çalışıyorsunuz, işiniz varsa burada alacağınız ödevle, ödüller, ikramiyeler görünüyor. Hatta emeklerinizi daha çok e, değerlendiriyor ve daha çok e, E, nasıl diyeyim? Emekleriniz daha çok değerli oluyor arkadaşlar. Daha çok e, maddi konularda bir mesela daha çok para alacaksınız ya da bir maaşınıza zam gelebilir. Bak burada kartlarımı her zaman bir yerde bir ikramiye, bir ödül olunuyor. Ne demek? Kendinize e, hangi yatırımlar yapmaya e, yapmaya düşünüyorsunuz? Evet, bu yatırımlara bak, yeni bir yatırımlar. Bu yatırımlara tabii ki riskleri var. E, bu yatırımlarla ilgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Biraz bilgili ediniyoruz. Bu, bu yatırımla ilgili bir uzmanlardan görüş alıyoruz. Ve ona göre hareket ediyoruz ve riskleri en azından indiriyoruz. Ve buradan görüyor ki böyle davranırsanız, bak bu yatırım bir şey yapacak, yatırım yapacaksınız. Bir, bu yatırım ilgili uzmanla görüşürsünüz. Uzmanla aldığınız tavsiyeler ve riskleri en azından indirdiğiniz zaman büyük bir yükseliş alacaksınız. Bir ödül alacaksınız ne demek? Bu da size bir maddi refah getirecek. Evet Koç burcu. Dediğim gibi maddi konulardan bir rahatlık, bir e, refah görünüyor Koç burcu için. Bir çalı tabii ki emeği verenler emeği alacak arkadaşlar. Çünkü bu kart dediğim gibi bir şey yapan dedim, e, emekleri verenlere ödül geliyor. Bu da piyango. Evet, nasıl bir piyango buradan olabilir? Mesela evet bir borsa nelerde oynuyorsan böyle bir böyle e, para kazanarak geçim sağ, sağlıyorsa e, bu da borsanın yükselişini, kriptonun yükselişini, bilmiyorum hangi konularda yatırım yapıyorsun, yükselişini gösterir. Devam ediyoruz. Bir birkaç tane kart çekeyim daha uzatmayalım. Ama maddi konularda tekrar söylüyorum. Yükseliş. Evet, tılsım masa ayrıca görünüyor. Evet arkadaşlar, bu kartımız çok iyi bir kart. Bak finansal konulardan tekrar bir kart görünüyor. Bu ne demek? Eylül ayında Koç burcu e, iyi şanslar görünüyor siz. Maddiyat konularda maddi para, e, bir yeni bir kazançlar elde edilmek için bir şans görünüyor sana. E, ya da arzularını yerine getire, e, getirebilmek için bu da bir sana şans görünüyor. Kader sana bir şans sunacak, bir kapı açacak, bir fırsat, yeni bir fırsat. Ne demek bu fırsat? Tekrar finansal konularda bu fırsat. Mesela iş arayanlar varsa yeni bir iş fırsatı görünüyor. Ee, hmm, Aziz kartımız buradan görünüyor. Yeni bir e, kursa gireceksin. Yeni bir e, Bir konuda kendine bir eğitim alacaksın, bir konuda kendini geliştireceksin. Bu da geleceğini sana bir kapı açacak. Bak unutma. Geleceğine bu kart diyor ki bir fırsatlar görecek olacak senin için ve bu fırsatları kabul et. Ee, bu fırsatı kaçırma çünkü bu fırsat sayesinde geleceğini sana bir fırsat, bir kapı açacak, bir kazanç kapı açacak, bir kart elde edebilmek için bir fırsat bu. Unutmayın ki bu fırsat yakala, bu birileri için bir kursa gitmek, kendini geliştirmek, birileri için bir iş fırsatı, birileri için iş çalışıyorsan yeni bir proje başlangıcı, birileri için bu da bir alışveriş, yatırım başlangıcı. Mesela bir şey, önemli bir şey satın alacaksın ee, ve bu geleceğine sana bir kar getirecek. Mesela bir doğru bir yatırım yapacaksın. Unutmayın ki arkadaşlar bu önemli bir fırsat ee, ve bu fırsatlarınızı gözünüze açın, kabul edin. Evet, bir eksikleriniz varsa e, bu fırsat belki birileri için bir eksikleri tamamlamak için bir fırsat olabilir. Hangi alanınızda eksikler varsa. Birileri için bir fırsat, barışmak fırsatı, bak barışma fırsatı olabilir. Birileri için yatırım fırsatı arkadaşlar. Birileri için yeni bir başlangıç, yeni bir heyecan verici başlangıç. Bu da yeni ilişkiler olabilir. Ya da ilişkiler dediğim gibi ciddi bir adımlar atılabilir. Bak mesela birileri evlilik, aile kurma fırsatı olabilir. Bak bu kartlar burada önündeki gören kartlara göre bu kart bize, size her alanında bir fırsat sunuyor. Herkese için arkadaşlar bu kolektif açılım olduğu için herkes için farklı bir farklı bir fırsat görünüyor. Herkesin durumu farklı. Herkes durumu aynı değil. Dediğim gibi birileri için barışmak, birinde barışmak, birinde uzlaşmak fırsatı olabilir. Birileri yatırımlardan ulaşıyor. Birileri yatırımlarla ulaşıyor. Bir iş yapıyor, bir projeye, bir projeye başladı. Bu ne demek? Ee, bu yeni bir proje, başlangıcı bir fırsatı, geleceğine dair bir kar alacaksın diyor. Bu başladığın bir proje. Bu da heyecan verici bir proje görüyorum. Birileri için bak evlilik, yüzük bu olabilir arkadaşlar. Bu bir yüzük. Bir aile kurmaya artık hazırsa demek ki ne? E, müstakbel talibine bir yüzük, bir teklif yapabileceğinizi görüyorum. Uygun bir ay. Bak bu konularda saydığım konularda uygun bir ay arkadaşlar.
Evet, başlangıçlar dolu bir ay, bir ay görünüyor Koç burcu. Ayrıca finansal konularda rahatlayabilirsin. Bu konuda bir fırsatlar olabilir. Bak, doğru yatırımlar, doğru yatırımlar yapabileceğinize ve özellikle paranızı doğru yerde kullanmanız da çok önemli. Ee, ve böyle davranırsan burada geleceğine dair sana bir kapı, önemli bir kapı açılacak arkadaşlar. Bunu unutmayın Koç burcu. Tabii ki kılıç üçlüsü burada biraz dediğim gibi o, negatif bir kart. Bu negatif kart ne demek? Biraz kavgalardan. Bak burada kupa ikilisi çıkıyor sana. Kimseye kavga etme, boş ver. Evet, bir fikir anlaşmazlığı çıkacak burada. Bu kupa ikilisi sana diyor ki her zaman boyun alta almaya çalış. Gerek yok, kendini yıpratma. Çünkü daha çok önemli işleri var. Seni burada önemli bir fırsatlar var ve bu fırsatları yakala. Evet, birinde uzlaşmak gerekiyorsa, anlaşma gerekiyorsa dikine gitme, anlaşma yap, uyum al, uyum ara, anlaşma, anlaşma yapmaya sağla. Ee, kupa ikilisi dediğim gibi buradan bir yeni bir ortaklıklar kurulabilir. Ee, hangi alanında bir şey anla, dedim bir şey satın alacaksınız olabilir. Buradan bir konudan bir anlaşmanız gerekir. Bir anlaşma, uzlaşma varmanız gerekir. Ee, ve evet, tekrar söylediğim gibi uyum içerisinde ve orta yolu aramaya çalışın. Böyle davranırsınız arkadaşlar. Bu da böyle bir durum sizi maddi ferah getirecek, maddi refah, refah getirecek ve geleceğine dair sana bir kapı açacak. Evet Koç burcular, gerçekten çok uzattım. Şimdi bakalım Lenormand neler söylüyor. Evet bak burada devlet kurumlarında ilişkiler olacak. Devlet meseleleri, devlet kurumları bir işleriniz olacak dedim gibi. Evet. Evet bak arkadaşlar, e, bu yeni bir değişim. Güzel bir değişim görünüyor. Ev alakalı, iş alakalı bir daha refah, daha rahat döneme bir girişi görüyorum ve her şeyiniz stabil olacak. Bu kartımız stabil bir kart. Hatta stabil oldu ve biraz bazı olaylar kolaylaşacak görüyorum buradan. Kule kartı her şey sağlam görünüyor.
Evet bak buradan bir önemli olan birler geliyorlar, bir haberler var, bir misafir geliyor. Arkadaşlar misafirleriniz geliyor. Dedim bu da bir kartı, yeni bir başlangıçlar. Bunun önemli bir haberler, önemli bir şey gelişi, e, misafir gelişi ama nedense bu kişi biraz e, bir haber getiriyor ama bir şey dedikodu getiriyor. Ama çok fazla bak dedikodu boş dolu bir ay görünüyor size, öyle söyleyeyim. Ee, ve bazı şeyler ikilem gösteriyor. İnsanları ikileme gösterir. Ee, bazı dediğim gibi bazı insanlar o kadar saf değil. Saflık oynuyorlar. Ee, ve iki yüzlü var. Dediğim gibi kılıç üçlüsü dedim, bazı insanlarda fikir ayrılığı çıkacak, kavgalar, tartışmalar. Bu boş boş meseleler yüzünden bu kavga tartışmalar çıkacak. Bu bir dedikodu yüzünden, boş haberler yüzünden. Buna dediğim gibi buna e, göre hareket etmeyi, ona için kulak asmayın. Dediğim gibi uyum olmaya, uyumlu olmaya çalışın. Bak birileri sana bir haber getirdiyse, bir dedikodu getirdiyse, belki sana bir konuda doldurmak istiyorsa bu kişi sana e, anlayışla karşıla bunu. Bak görüyorsun bu insan seni göre, görüyor, görecek, seni gaza getiremeyecek, görecek ve oturacak yerine. Oturacak arkadaşlar. Çünkü bak böyle bir insanları, iki yüzlü bir insanlar ortaya çıkacak. Sana gibi çok fazla sana etkilemeyecek, sana etkisi az olacak. Çünkü dediğim gibi uyum içerisinde olacaksın, anlayış içerisinde olacaksın. Böyle bir enerji üzerine ılımlı bir enerji olacak ve e, kurallara göre oynayacaksın. Sana bu insan bir yerde bir zarar dokunmayacak. Birinde e, bu insanlar sana bak sana getirmek istedi, gaza getirmek istediği konulardan hedefine ulaşamayacak. Arkadaşlar böyle bir durum görünüyor. Size güzel bir ay diliyorum. Bak maddi konularda refah bekleniyor. Yeni başlangıçlar bol, bol olacak ve heyecan verici başlangıçlar, bazıları için risk almak gerekir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu riskleri en az indirirsiniz. Risk varsa, bir konuda risk endişeli duyuyorsa uzmanla görüş. Uzmanla görüş. Bunu aldım, aldığı tavsiyeler sen de bütün e, endişeler dağıtılacak ve doğru yolu, doğru e, kararlar verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizden destek bekliyorum. Hoşça kalın.